Yakarsa dünyayı garipler yakar.
Bu yangın yerinde kaybettim yolumu bulamam. Dipsiz kuyulara düşmüş insan şuna bak. Hesabı gördüler kalmadı mahşere divana. Ben suya doydum bu zehirli nehir hep pirana. Kesildi nefesim bir sabah. Sevmeyi gülmeyi bir an unuttuk hayatın peşinde koşup dilinden duayı kafesten kuşu çocuktan masalı çaldılar oğlum. Göğü balçağa boğdum. Aşk olsun dünya bu nasıl bir yokluk, ellerim kafamda koştum durdum. Ümit ve gurur, toprak ve yağmur, açlık ve onur. Koca bir ateştir yürekte durur. Ne fayda arkıtan buzul olsa. Sırtına kambur, tonlarca veba, sonunda zuhur. Eder bu vebal seni de bulur. Eder bu vebal kapına vurur. Vaat edelim hep bitmedi zehirim içime daha. Nefretime bedi bize bu ettiğin yanına kar kalmaz. Dünya yaşatmadan dünya, dünya yaşatmadan dünya. Bir elim yakandı hep dünya, bir elim yakandı bak.